Konuşacağım abi. Bugün soygun yapacaklar. Soygun yapacaklar. Bugün oradan gelen parayla da hep silah alacak, herkese dağıtacak, mahalleliyi donatacak Ekrem.
Nereye yapacaklar?
Postaneyi soyacaklar abi öğlen gibi.
Kaç kişi?
Mahalleden bir şoför var. 3 tane silahlı adam var. Bir de dışarıdan bir kasacı tuttular.
Kasacı kim?
Benim kayınbiraderin arkadaşı.
Nerede buluşacaklar kasacıyla?
Postanenin arkasındaki pasajın önünde buluşacaklar.
Hı. Tamam, sen kayınbiraderi arıyorsun. Kasacı gelmiyor. Onun yerine ben gideceğim. Adamlarla birlikte ben içeri giriyorum.
Birader burada bir küçük cami varmış. Nerede biliyor musun?
Çinili olan mı?
Atla. Bak sen geride duracaksın, anladın mı?
Eğer kasayı açmada direnirlerse o zaman sen lazımsın.
Kaldır ellerini! Kaldır! At silahını! Kalk, kalk, kalk! Aç.
Açamam.
Oğlum açsana lan!
Anahtar yok bende.
Şifreyi gir.
Bilmiyorum, bilmiyorum şifreyi.
Oğlum bak. Oğlum bak. Geriye doğru sayıyorum bak. 5, 4.
Hop hop hop, ben açarım ya.
Biliyorum lan. Vaktim yok.
Bak eğer biri zarar görecekse ben yokum.
Ne demek yokum lan? Ne demek yokum oğlum? Oğlum bak hiç şakam yok.
Çatışma çıktı. Bütün ekipler içeri, içeri, içeri.
MKC. Kardeşim. Çelik yelek mi?
<laughs> Oğlum sen beni bu kadar mı çok seviyorsun ha?
Ay senin.
<laughs> Bir dakika nereye? <laughs> Oğlum vuruldum lan. Ah! Asiye görüyorsun değil mi?
İyi misiniz komiserim?
İyi, iyi.
Çok bozuldu komiserim ya.
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Abi Allah razı olsun senden.
Asiye ilgilen.